Güzel maçtı, güzel bir galibiyet aldınız. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel tempolu bir maçtı. Genç arkadaşları da tebrik ederim. Ta Aydın'dan kalkıp buraya kadar geldiler. Ayaklarına sağlık.
Ayaklarına sağlık.
Yani biz İzmir'de rakip bulmakta güçlük çekiyoruz ama sağ olsunlar ta Aydın'dan gelip biz de burada 10 mekanikle maç yapıyorlar.
Çok güzel maçtı.
Anlamadığımız bir şey var. Kaç haftadır bir rakip konusunda bir sıkıntı çekiyoruz. Arkadaşlar yani ha bugün yapmışız ha playoff'ta yapmışız. Yani biz bu işin zevkindeyiz.
Zevkindeyiz aynen.
Biz bu işin zevkindeyiz. Yani bu ligi seviyoruz. Bu ligin her ferdini seviyoruz. Hep beraber gireceğiz. Yenmek de var, yenilmek de var. Çok da önemli değil bu iş.
Puan hesabı da yapmıyoruz biz. Zevk için geliyoruz, oynuyoruz.
Mühim olan spor o günkü maçın zevkini almak, adrenalini almak. Yani gelelim maç yapalım. Hani 10 Mekanik FK tamam eyvallah 23 maçtır yenilmiyor. Bu maçta dahil kabul ediyoruz. Ama hani belki biri yenecek ya.
Belki biri yenmek ister diye de bekliyoruz açıkçası.
Yani çıkın gelin. Çıkın gelin. Yani bas bas bağırıyoruz maç istiyoruz, maç istiyoruz diye. Son saniye, son saniye hep maçlarımız iptal oluyor. İnşallah bu saatten sonra daha playoff'lara daha bir ay var. Bu saatten sonra inşallah maç bulmayı başaracağız. Herkesi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.